Evet, Tetikçinin Oğlu sezon finali tarihi belli oldu. Bugünkü videonun başlığı bu olacak. Bu hafta yeni bölümün yayınlanmaması ile ilgili olarak henüz doğru düzgün bilgi açıklama yok. İlk önce bunu belirtmekte fayda var çünkü salı günü yeni bölüm yayınlanmadı. Şimdi salı günü yayınlanmayan bölüm kanalın kendi kararıydı. Yani kanalın vermiş olduğu bir karardı. Hatta son anda verilen bir karar olarak haber sitelerine düştü. Şimdi tabii gerekçesi ne bilinmiyor. Bunun için herhangi bir açıklama da yapmadılar. Çok alakasız ama bu durum biraz da seçimlerle ilgili diye tahmin ediyorum ama tam bilemiyorum. Şimdi gelelim sezon finali tarihine. Öncesinde şöyle bir karar aşaması vardı. İlk yayınlanmasından bu yana final konuşulurdu dizi için. Sonra belirli bir reyting almaya başlayınca bu karardan dönüldü. Bu hafta yayınlanmayan bölüm belki de buna bağlı olarak yayınlanmamış olabilir. Bu da bir varsayım, bir tahmin olarak kalsın. Dizi iyi işler yapmaya başarınca yeni sezonda kendine yer kaptı ve 3 bölüm sonra sezon finali yapacaklar. Yani kesin 3 bölüm sonra kesinlikle final yapacaklar. Sezon finali tarihi 6 Haziran olarak belirlendi. Bu kesin bilgi. Şunu söylemekte fayda var. Doğrusu final kararı çıkmış olsaydı dizi için yazık olurdu. Çünkü senaryo iyi, oyuncular oynadıkları karaktere uyumlu. Bu emeğin karşılığı final olmuş olsaydı gerçekten yazık olurdu. Ama neyse ki dizi kendi emeğinin karşılığını alarak Eylül'de tekrar devam edecek. Evet, anlatacaklarım bu kadar ve son olarak abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın.